Arkadaşlar merhaba. Avgo Multimedya YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir cihazımızı tanıtacağız sizlere. Portatif olarak CarPlay ekran uygulamasını araçlara entegre etmek için yeni bir ürün getirdik. Ürünümüzü kısaca size gösterip tanıtmaya çalışacağız. Nasıl bağladığımızı göstereceğiz. Arkadaşlar şimdi cihazı nasıl montaj edeceğimizle ilgili de bir iki bir şey göstermek istiyorum sizlere. Bunu videonun başka bir parçası olarak çektim. Şimdi ürünün arka tarafında e, sabitleme yeri var. Eğer cama vesaire koymak isterseniz mesela torpidonun üzerine diyelim ki koyacağız. Şuradan tırnaklarını takıyoruz. Şöyle yerine oturtturduk diyelim ki. Bunu buradan sıkıştırıyoruz kenarlarından. Şimdi diyelim ki şuraya koyacağız onu. Şöyle yapıştırma aparatı var. Hani torpidonun üzerine vidalayacak mıyız diye düşünmeyin. Şöyle yapıştırma bandını pedin altına koyduktan sonra, bunu yapıştırdıktan sonra torpidonun üzerinde uygun olan yere getirip yapıştırıp sabitledikten sonra arkasını sıkıştıracağız bunun. Yan tarafına da şimdi A U X aparatı, bakın hemen yan tarafında cihazın şöyle yanını göstereyim. Biraz karanlık kaldı. Şöyle görülebiliyor zannediyorum. Yan tarafında bakın şurada S D kart girişi var. Şurası Type-C girişi, şurası elektrik girişi, şu da A U X girişi. A U X girişini taktık. Bunu da şimdi araçlarda genelde teybin üzerinde ya da işte teklin teyip varsa, Tofaş Şahin gibi, Astra G gibi eski tip arabalar varsa teybin genelde üzerinde oluyor. A U X kablolu, yani A U X girişli olan teyplerde kullanılıyor. Şöyle A U X oraya girdik. Diğerinde yan tarafına girdik. Aynı zamanda şimdi bunun elektriğini nasıl vereceğiz diye düşündüğümüzde de bakın şöyle kutu içerisinden bu parçaları da var. Ben şimdi fotoğraflarını da bir masa üzerinde çekip ekleyeceğim sizlere. Ekranın bir tarafına bunu da fotoğraflarını yerleştiririz. İnternet sayfamızda da yakın zamanda ürünün fotoğraflarını hem çalışır vaziyette hem de kutu içeriğiyle göstermiş olacağız. Bunu da şuradan Type-C girişli şarjı takıyoruz. Bunu da çakmak şarjına takıyoruz. Yani portable kullanabiliyoruz. Diyelim ki başka bir araca kullanacağımız zaman şu alt tarafındaki aparat bölümünden bunu sökerek çıkartıp biz bunu istersek kablolarıyla beraber başka bir şeyde aracımızda başka bir e, ulaşım taşıtında kullanabiliriz. Şimdi montajımızı bir gerçekleştirelim. Montajdan sonrasında ben size video içerisinde özelliklerinden bahsetmeye çalışayım.
Şimdi montajına bir geçelim arkadaşlar. Şimdi ben çakmak şarjı yerine benim elimde Type-C var. Zaten benim aracımın, daha doğrusu test ettiğimiz aracın üzerinde Ford Courier bu araç. Ee, yan tarafta normal çakmak şarj girişi var. Yani bu benim telefonumun kullandığı Type-C girişli bir tane uzatma kablosu. Şu da A U X kablosu. Buradan şimdi bunu çektim. Bunu kapatıyoruz. Şey açık. A U X bakın bağlandı. Girdiğimiz zaman A U X line bağlandı. Şimdi hemen bunun yan tarafından cihaza elektriği verdik. Evet, açıldı arkadaşlar. Şimdi A U X'unu da bağlayalım. Yan tarafından. A U X'u da bağladıktan sonrasında cihazımızın ana menüsü bu. Şimdi yerine şöyle bırakalım. Şimdi ben de uygun bir yer burası olduğu için bununla kullandık. Eğer bu uygun olmasaydı videonun az önce başında bahsettiğim üzere bunu torpidonun üzerinde uygun olan yere yapıştırma vasıtasıyla koyup gözümüzle istediğimiz yere koyup şöyle solda ya da sağ tarafta neresini istersek altını yapıştırma şekliyle ya da uygunsa eğer torpidoda vida atmak şekliyle sabitleyebiliriz. Ürün çakmak şarjıyla çalışıyor. Çakmak şarjına taktığınızda enerji veriyorsunuz. Ayrıca A U X kablosuyla da aracın A U X'una bağlıyorsunuz. Benim aracımdaki, yani şu anki bulunduğumuz araçta Ford Courier bir araba. Üst kapağın hemen arka içinde Courier kullanıcıları bilir. A U X girişimiz var. Arabanın orijinal A U X girişidir bu. Sonrasında A U X'a tıkladığımızda harici giriş bölümüne geldiğimizde cihazı eşleştirmiş olacağız. Ve devamında da cihazı CarPlay'e bağlayacağız. CarPlay bağlantımız da aynı normal multimedyalardaki gibi Bluetooth üzerinden yapılıyor. Cihazdaki Bluetooth'umuzu açacağız. Ondan sonrasında iPhone cihazımızda CarPlay bağlantısını gerçekleştireceğiz. CarPlay bağlantısında da aşağıdaki tuşa girdiğimizde Bluetooth menüsü, yukarıdaki Bluetooth ikonuna çıktığımızda burada eşleşme adı ve pin numarası var. Buradan cihazınızda, yani telefonunuzda bunu bulacaksınız. Bulduktan sonra eşleştirme hizmetini yapalım şimdi önce. Eşleştirme yap diyoruz. Ardından izin isteyecek, izin veriyorsunuz. CarPlay'i kullan diyeceksiniz. İlk defa CarPlay'i kullananlar cihazlarında, yani telefonlarında önce Siri'yi etkinleştirmeliler. Bütün ayarlarını yapmalılar. Birkaç saniye içerisinde CarPlay ekranımız bağlanmış oluyor.
Gülümser yüzünüz ama hep içinden orospu gibi
Cihazımızın içindeki Bluetooth'tan, daha doğrusu cihazımızın içindeki müzikleri dinleyebilirsiniz. Ayrıca cihazdan YouTube vesaire açıp izleyebilirsiniz. Şimdi size CarPlay ekranıyla olan menüleri de kısaca bir göstermeye çalışalım.
Evet arkadaşlar, bir iki bir şey de şuradan göstereyim. Şimdi telefonumuzda mesela CarPlay'imizi bağladık. Buraya kadar göstermiştim. CarPlay'e diyelim ki tıkladık. Burada mesela diyelim ki işte bizim daha önceki favorilerimizden var. Bastık ona. Git dedik. Bakın ekranda da otomatik olarak orada gösteriyor. Şöyle telefonu bıraktık. Daha önce de göstermiştim. Telefonları vesaireleri buradan gösterebiliyoruz. Müzik aynı şekilde dinleyebiliyoruz. Ekrandan çıkmak istediğimizde yan tarafa kaydırdığımızda araba menüsüne tıkladığınızda cihaz eski haline, yani ara, kendi arayüzüne dönüyor. Tekrardan girmek istediğinizde CarPlay'e tıkladığınızda dönüyor. CarPlay arayüzünü zaten hemen hemen herkes biliyor. WeChat'e, Telegram'a, işte WhatsApp'a, Spotify'a buradan bağlanabiliyorsunuz. Aynı şekilde şu tuşa da bastığımızda küçük pop-up pencereden buraya doğru geliyoruz. Şimdi bir de Android Auto, bir Android telefon bağlantısı yapacağım. Kamerayı bir değiştirelim. Ondan sonra Android Auto bağlantısını da gösterelim. Bu arada cihazın arayüzünde de ben birkaç tane şey göstereyim. Şimdi bu CarPlay'di. Şu Android Auto'nunkisi. E, cep telefonu bağlantısı kesmek için e, şu e, hoparlör, yani kulaklık taktığınızda da kullanabilirsiniz. Bluetooth müziğini, yani telefonunuzda bir müzik varsa onu aktarmak için Bluetooth müziğini devreye alıyoruz. S D kart yan taraftan girişi var biliyorsunuz. Onu söylemiştim, göstermiştim. Şu da arka bakış, yani geri görüş kamerası da aynı zamanda cihaza bağlanabiliyor. Yan tarafından şu an için bir aparat bekleniyor. O aparat geldiğinde geri görüş kameramız isterseniz buradan basarak ya da isterseniz tetiğini bağlayaraktan geri vitese taktığınızda aracınızı burada görebileceksiniz. Yani navigasyon harici bir, bir, bir nevi orijinal teybinizi multimedyaya çevirici, güzel basit tasarımı olan, arayüzü olan bir cihaz sahibi olmuş olacaksınız. Ben şimdi Android Auto'da da bağlayıp videoyu sonlandıralım. Arkadaşlar Bluetooth'umuzu açtıktan sonra eşleştirmeyi aynı bir önceki CarPlay'deki gibi yapıyoruz. Aynı zamanda telefonun konumunu da açıyoruz. Android Auto'ya tıkladığımızda otomatik olarak ekrana geliyor. Telefon görüşmelerini buradan yapabiliyoruz. Favorilerimizden, işte son aramalarımızdan vesaireden bulabiliyoruz. Hangisini aramak isterseniz oradan arama yapabilirsiniz. Aynı şekilde sesli arama da buradan gerçekleştirebilirsiniz. Sesli arama dediğimizde buraya işte kimi tanımlamışsanız onlar olabilir. Haritalara keza aynı şekilde buradan bakabiliyorsunuz. Şurada Google sesli arama şeklinde de isterseniz işlem yaptırabilirsiniz. Sol alt köşedeki ikona tıkladığınızda Android Auto'nun arayüzünde kullanabileceğiniz özellikleri buradan görebilirsiniz. İşte aynı CarPlay'deki gibi telefon görüşmesi yapabilirsiniz, WhatsApp görüşmesi yapabilirsiniz. İşte takvim özelliğini kullanabilirsiniz. Android'lerde, özellikle Samsung'larda SmartThings'i kullanabilirsiniz. Podcast'lerinizi buraya alabilirsiniz. Facebook'ta Messenger'daki mesajlarınıza buradan ulaşabilirsiniz. Bazı ayarlarınıza ulaşabilirsiniz. Google'ın hizmetlerinden haberlere ulaşır. Bu Android Auto'nun bir arayüz menüsü. Bir de bir arama yapalım bakalım arkadaşlar.
Tamam.
Sesimiz geliyor. Alo Aykut, beni duyabiliyor musun?
Varım abi.
Ses nasıl? Yankı vesaire bir şey var mı?
Şu an net geliyor.
Net bir şekilde geliyor. Tamam. CarPlay cihazımızın Android Auto'da Bluetooth'unu denemek için seni aradım. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim.
Evet arkadaşlar, görüldüğü üzere burada telefonla görüşmelerimizde güzel, stabil bir şekilde yapabiliyoruz. Kısaca size cihazı bir tanıtım yapmaya çalıştım. Detaylı sorularınız varsa eğer bize web sitemizden ya da aşağıda bıraktığım telefon numaralarından ulaşabilirsiniz. Web sitemiz w w w nokta avgosmart nokta com, telefon numaralarımız sıfır iki yüz on iki altı yüz otuz dokuz on sıfır bir numaradan bizlere ulaşabilirsiniz. Fiyat bilgisi alabilirsiniz. Montajla ilgili destekleri de teknik servisteki arkadaşlarımızdan alabilirsiniz. Görüşmek üzere, sevgiler, saygılar.